Mülakat sorularını cevaplamaya başlayalım. Hazır mısın? Bana kendinden bahsedebilir misin? Bu soru hemen hemen her mülakatta sorulan sorudur. Kendiniz hakkında profesyonelce konuşarak cevap verin. Kişisel ayrıntılardan kaçının, kısa ve öz olun. En zayıf noktanız nedir? Bu soruda kişinin kendini ne kadar iyi tanıdığına bakılır. Profesyonel eksikliklerinize odaklanarak cevap verin. beş yıl içinde kendini nerede görüyorsun? Bu popüler bir mülakat sorusudur. Ayrıca işte uzun bir süre çalışıp çalışmayacağını veya muhtemelen işten birkaç ay veya bir yıl sonra ayrılıp ayrılmayacağını anlamalarını sağlar. Mülakat sorularını cevaplarken dikkat edilmesi gerekenler. Görüşmeci üzerinde bıraktığın izlenim çoğu zaman gerçek kimlik bilgilerinden daha ağır basabilir. Duruşun, tavrın, temel sosyal becerilerin ve iletişim kurma yeteneğin, deneyimin ve eğitimin ile birlikte değerlendirilir. İyi bir izlenim bırakmak için her zaman dürüst ol ve şu noktalara dikkat et. Açıkça konuş, ilgili ve hevesli olduğunu göstermek için ses tonunu ayarla. Soruları dikkatlice dinle ve görüşmecinin konuşmayı yönetmesine izin ver. Bir soruyu anlamadıysan açıklanmasını veya tekrarlanmasını iste. Cevaplarına güven ve cevapların konusunda konusunda emin ol. Bu bilgilere ek olarak sözlü mülakatta çıkmış veya çıkabilecek sorular. Takım çalışmasını sever misiniz? bin beş yüz kırk üç yılında ne olmuştur? Şaşırtmacalı bir sorudur, dikkat edilmesi gerekir. Ahmet Kapaklı kimdir? Kalabalık bir ortamda kalabilir misin? Türkiye Cumhuriyeti'nin mücadele ettiği terör örgütleri nelerdir? Kitap okuyor musun? Hangi kitapları okudun? Okuduğun son kitabın yazarı kimdir? Karadeniz'in güneyinde hangi ülke vardır? Türkiye'nin sınır komşuları kimlerdir? İstiklal nedir? bin dokuz yüz on dokuz deyince aklına ne geliyor? İstiklal Marşı kaç mısradır? on sekiz Mart deyince aklına ne geliyor? Şimdilik bu kadar. Takipte kalın. Başarılar dilerim.